Benim aslında bahsetmek istediğim en önemli şey oyun ve öğrenmenin arasındaki o bağ. Biz çocukluk dönemimizden itibaren oyun oynuyoruz ve oyun oynamak aslına bakarsanız öğrenmenin en kolay ve en doğal yolu. Çünkü oyun oynarken bizler çocukken tüm algılarımız açık oluyor. Ve algılarımız açıkken bununla beraber beş duyumuz da yine aynı şekilde bizim süreci deneyimlememize hizmet ediyor. Ve bu da istem dışı olarak biz farkında olmadan bizim strateji üretmemize, problem çözmemize ve bununla beraber farklı sosyal beceriler geliştirmemize de yine yardımcı oluyor. Şimdi bu saydığım üç beceri aslına bakarsanız kurumsal dünyada da en çok ihtiyacımız olan şeyler. Şimdi motivasyonun artması bizim için en önemli unsurların başında geliyor bu oyunlarda. Çünkü motivasyonu arttığı zaman daha fazla ilgi oluşuyor. Dikkatli, çok daha aktif katılım gösteren ve eğitim süresini doya doya yaşayan katılımcılarımızı görüyoruz. Çalışanlarınızda direkt olarak ön plana çıkartmak istediğiniz belli başlı unsurlar varsa bunların direkt olarak yer aldığı oyunlara da belli başlı eklemeler yapıyoruz ve buna göre oynatıyoruz ve de onların içsel motivasyonunun artmasını sağlıyoruz. Ve yine farklı bir şekilde ekip içi iletişim ve işbirliğinin gelişmesi de bizim en çok dikkat ettiğimiz unsurların başında yer alıyor burada. Çünkü oyun tabanlı etkinlikler çalışanlar arasındaki iletişimi ve etkileşimi ve bununla beraber işbirliğini kuvvetlendiriyor ve bizim de aslında güçlü ekipler, birbirlerine güvenen ekipler oluşturmamıza da yine yardımcı oluyor.
Biz birlikte olduğumuzda, birlikte ürettiğimizde daha mutlu hissediyoruz. O zaman birlikte üretmenin ve mutlu olmanın en kolay yolu ne derseniz işte birlikte oyun oynamak. Hayatın içinde yaratıcılığımızı kullanacağımız alanlara ihtiyaç var. Ve bize şirket bunu bir eğitimle sunduğunda bu çok hoşumuza gidiyor. Biz onlara tabii ki e, orada bazen oyunlar içerisinde çözmeleri gereken kurgular üretiyoruz. O kurgunun içerisinde takım olarak görev dağılımı yapıp bir anda kendileri o çözüme varıyorlar. Ve o çözümün içlerinden çıkması, aa ben bu kadar yaratıcı bir şey ortaya koydum diye bazen şaşırmamız da sonuçlanıyor. Bu eğitimlerde bizim en çok vardığımız yerlerden biri ne biliyor musunuz? Keşke daha uzun olsaydı. İki tane önemli çıktıyla ayrılıyorlar. Çok keyif aldılar, aldıklarından ve çok da öğrendiklerinden bahsediyorlar, kalıcılıktan bahsediyorlar. Çünkü deneyim yaşatarak o sonuca vardığı için kişiler o deneyimi ellerinde tutabiliyorlar. Yoksa didaktik eğitimler akıldan silinip gidiyor.